Kızlar hepinize yeni bir günden selamlar dostlarım. Ben şimdi çok acil evden çıkmam gerekiyor. Çıkarken size de şöyle bir selam vermek istedim. O kadar geç kaldım ki size anlatamam. Sadece beş dakikam var çıkmak için ve Uğur'u bekliyorum. Şöyle yeni aldığım leopar böyle yumuşacık, sıcacık tutan bir hırkam vardı. Bunu almıştım arkadaşlar. Altına şöyle taytımı giydim. <laughs> Şöyle göstereyim. Şöyle bir kombin yaptım. Şimdi hemen altına botlarımı çekeceğim. Moon botlarımı, çünkü yağmur yağıyor. Hafif de bir makyaj yaptım. Hemen şu tırnaklarımdan kurtulmaya gidiyoruz. Yılbaşı moduna geçiyoruz artık. Yani ne yaptıracağım hakkında hiçbir fikrim yok. Oraya gidince şekillenecek. Çünkü tırnak bile seçemedim. Yani o derece yoğundum bu aralar, koşturmacadaydım. Gidelim bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Son dakika ruh halime bağlı bir tırnak olacak gibi duruyor. Yunus Emre'ye doğru çıkıyorum şimdi evden. Bu senin suyun mu?
Yok aşkım sen.
Hı, tamam. Ama şey yazdıracağım üstüne. Avusta diye. Baskı gibi oluyor ya zaten, yapıyorlardır değil mi? Yoksa onu götürüp matbaacıda falan mı bastırıyorlar hiç? Ay böyle saçma sapan detaylar var ya. Senin cephenden birazcık daha küçük benim cephem. Şu biraz daha ileriye gelince şu aynanın olduğu yerde bir kolon var. Onu geçiyorsun, biraz daha ilerisinde bir kolon var ama çok büyük değiller. Ortası böyle çukur gibi kalıyor.
Hmm.
Ee, kasa bölümünü oraya mı koysam yoksa o detaylar.
Oraya kasayı koy.
Mimar o sağ olsun şey yapıyor, destek oluyor.
Hmm.
Ben kahverengi istiyorum dış cephemi.
Niye kahve?
Çok şık duruyor. Hep inceledim. Şimdi Pinterest'te geziyorum bir aydır. Farklı bir şey yapmak istiyorum böyle. O dışını onlara geçeceğim.
Onlarla ilgileneceksin.
Yeter yok şimdi. Ama bunlar kıyafetlere.
Bir göstereyim önce, bir bak, beğenirsen koyalım. Yoksa çizeyim. Bunlar da moda ya.
Ay yok Yunus Emre, hiç benlik değil bu. Bana çizelim. <laughs> Sade olsun.
Görüyorsundur çan.
Görüyorum ben şeyde kelebek falan yaptıran arkadaşlarım var, görüyorum da. Bana göre değil.
Bitti tırnaklarım. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. <laughs> Gidiyorum artık eve. Dostlarım koştur koştur eve geldim. Bir trafik, bir trafik size anlatamam. Bir de Ebru'ya uğradım. Aslan'ın öğretmenine hediye yapmıştı. Atölye Harmony Ebru'cumun atölyesi. Yılbaşı hediyesi yaptırmıştım Aslan'ın öğretmenlerine. Onları da aldım. O yüzden trafiğe iki kez takıldım ve çok uzun sürdü yani eve gelmem. Tırnaklarımı şöyle göstereyim. Şurada bir netlese fiyonk detayım var. Çok güzel oldu ve kendinden sedefli parlak bir tırnak oldu. Şimdi annemler de bendeler. Annem ben gelene kadar bir şeyler hazırlamış kahvaltı gibi. Onları yiyeceğiz. Çay içeceğiz. Çay da koymuş. E, bu Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır. Yılın son haftasındayız. Bizim de bayağı bir koşturmacalı iki projemiz var. Onun tadilatlarıyla uğraşıyoruz. Şu an bir tanesi bitmek üzere. Arkamda gördüğünüz yer. Az bir spoiler verebilirim. Kocamın ofisi. Şimdi buradayım. Asil uyuyor. Kısık konuşuyorum. Aslan da yanımda. Bugün bir arkadaşımla buluşacağım. Kayınvalideme çocukları bırakacağım. Beraber bakacaklar Uğur'la. Ben de arkadaşımla yeni yıl kahvesi içeceğim. Yılın son haftasının kritiğini yapacağız yılın.
Ee, uzun zamandır görüşmüyorduk. Sürekli böyle bir şeyler bahane oluyordu. Görüşemiyorduk. Onunla buluşacağım. Çok sevdiğimiz bir yere gideceğiz beraber. Orada bir kahve içeceğiz, sohbet edeceğiz. Sonra benim biraz terzi işlerim falan var. Onları halledeceğim. Yalnız buranın ışığı. Kontürümü de tam dağıtmamışım herhalde. Şimdi gözüme çarptı ışıkta. <laughs> Güzel olmuş yeri ama tam dağıtmamışım gibi. Gayet yakıştım yani bence. Big Boss diye. <laughs> Size burayı göstereceğim ama açılışı bekliyorum arkadaşlar. Açılış yapacağız. Çok güzel bir açılış olacak. Açılıştan sonra daha detaylı ofislerimizi size gezdireceğim. Ben de kendime bir ofis kuruyorum. Kendi markamı oluşturuyorum. Çok heyecanlıyım. Uğur da çok heyecanlı. Ben de çok heyecanlıyım. Size böyle bahsetmek için epeydir bekliyorum ama birazcık daha beklemem lazım. Sizi de biraz bekleteceğim. Ama gerçekten buraya bir yakışmadım değil hani. Ben çıkıyorum. Arkadaşım Müge ile buluşacağım. Onun için arabayı ben aldım. Asil uyanık babaannesiyle, halasıyla beraber. Aslan uyudu çok şükür ki. O şu an uyudu. En azından kafam bir tık rahat etti. Ben de arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Bu arada size tırnaklarımı hiç gösteremedim. Dün tırnaklarımı yaptırdıktan sonra gerçekten çok güzel oldular. Bakar mısınız? Çok beğendim. Çok güzel değil mi? Şöyle bir de fiyonk koyduk. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Böyle kendinden sedefli parlak. Dedim ki hem Asil'in doğum günü var Yunus, hem benim doğum günüm, hem kocamın, böyle hepimize uyacak bir tırnak yapalım. Ne yapalım ne yapalım, hem sade hem temiz bir görünüm olsun dedik. Proper'da buluşacağız. Proper'ı biliyorsunuz daha önce Demirel'de Mia ile beraber işbirlikleri vardı. Mia artık Glam Cafe ile yoluna devam ediyor. Açılışına da gitmiştim biliyorsunuz ki. Ee, şimdi Proper'da da arkadaşlar e, çok tatlı bir ev yaşam ürünleri satan mağazayla yollarını birleştirdiler. Adana'da yoktu. Onlar da Adana'ya geldiler. Gidelim şimdi size hem orayı göstermek istiyorum. Böyle sürpriz olsun. Hem de Proper'da arkadaşımla kahve içip bir şeyler yiyeceğiz. Günümü böyle değerlendireceğim. Sonrasında da zaten hemen terzi işlerimi halledip ofise geleceğim. Çıkalım bakalım. Bakın Proper'a geldim. Nerede biliyor musunuz? Kapanan pasta bahçesinin hemen karşısında yeni yerleri. Çok büyük, çok güzel olmuş. Şimdi Müge'yi bekliyorum. Müge'yi beklerken size biraz burayı gezdirmek istiyorum. Hestia Home'un Adana'daki ilk mağazası diyebiliriz arkadaşlar. Çok güzel ürünler var. Bunlar ahşap şamdan mumluk. Çok beğendim. Bakar mısınız? Bunlardan alacağım şimdi. Çok güzeller. Çok güzel şeyler var. Size de göstermek istedim.
Bakın. Aa, neler neler neler. Çok güzel ürünler var ve beni ilgilendiren kısım şuralar. Ah, bu vazodan arıyordum. Kokulu bir vazo. Çok güzel. Bayıldım. Buraya mutlaka gelip bir alışveriş yapmalısınız arkadaşlar. Şunu aslana alsam delirir şimdi. <laughs> Alacağım giderken sürpriz. Ve şu şeker yastıklardan var. Çok güzel şeyler var. Bayıldım. Baya baya bayıldım. Merhaba. Böyle kokinalar da var. Çok güzel mumlar var. Bakar mısınız? Şimdi ben alışveriş yapacağım burada. Çok güzel. Şu viral örtü setlerinden de varmış. Tam bana göre. Seçeneği olabilir. Böyle gül mumlar var. yüz T L. Aa, Migoş Migoş.
Merhaba.
Bebeğim, buluştuk sonunda.
Ha, sonunda.
<laughs> Müge canım arkadaşım. Bayağıdır görüşmüyorduk, iyi oldu.
Kaç ay oldu?
Aşkım yazındı işte. Yazdı.
Sayamıyorum.
beş altı, altıncı ay herhalde. beş ya da altı. <laughs> Ama hep bunun yüzünden. Senin yüzünden sınavım var dedin.
Sonra sevgilim var.
Sınavım var dedi.
<laughs> Sevgilim var.
Sonra sevgili yaptı kendine. Adamı bulunca beni unuttu.
Herkes unuttu.
Adam yokken benimle buluşuyordu.
Bugün yok biliyor musun?
Be- benim kocam var, ne yapayım? Kimseyle görüşmeyeyim o zaman.
Bir de senin çocukların var ha.
<laughs> Çocuklarım var, evet.
Sen tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler bebeğim. <laughs> Biz birazcık sohbet edeceğiz arkadaşlar.
Anlatacakları varmış.
Evet, çok birikti, çok. E sen anlatacaksın en başta.
<laughs>
Mağaza. Ben bir kere gittim ya, bana çok uzak.
Benim şimdi iş yerim orada olduğu için bana çok yakın.
Sana yakın, evet, aşağıdasın ya. Kendi tırnağımı yapıyorum şimdi.
Benim konsepti
Hmm, evet uzamış. Benim de bordoydu, çok uzamış. Dört hafta.
pazartesi günü değişiyor.
Dört hafta. Asil'in doğum günü, bir yaşı teyzesi.
Yapacağım mı?
Yapacağım şurada. Demirel'de kutlayıp da var, biliyor musun? Orada kutlayacağız.
Bacım bitmiyor değil mi?
Gel. Bitmiyor, bitmiyor aşkım. Sürekli bir şey çıkıyor, bitmiyor.
Evet.
Ne söyleyeceğim? Ne söylemeyeceğim şimdi söylemeyeceğim.
<laughs>
Sonunda
Oldu evet. Evet, dedikodu geliyor. En sevdiğim kısım. Evet. <laughs> Burayı kapatacağım.
Tamam aslanım.
Ben çarşıya
Gel. Şu, önce bunu sonra çanta. Önce
Ben de gideceğim çarşıya.
Asil. Seni partiye getirdim Asil. <laughs> Dostlarım, Frank Bean'e geldik. Burada şu an D J eşliğinde kahve içeceğiz. Bir etkinlik var. Pazar etkinliğimizde D J eşliğinde olsun dedim. Ön tekerler kapalı. Hadi anneciğim yürü. Aslan. Aslan. Gel bakalım. Ne alalım? Ne alalım?
Anneciğim.
Yakarda.
Malaga mı?
Bakar.
Bak makaron var.
Sana
Düşme sakın. Düşme.
Ondan. Ondan.
Tamam, bir tane alabilirsin. Bir tane. Öbürünü geri tak yerine. Evet. Tak yerine.
M iki.
Ihlamur mu?
Aynen.
Evet. Ben şunu diyorum, oraya olan.
Şeydeki Evren. Tamam veririm ya.
Bağırma, sana bakıyor, bağırma. Sen nasıl dans etmeyi öğrendin Aslan? Al bir tane de. Bu senin U yazan.
Hadi hadi. Böyle daha güzel aşkım, böyle şey yapar. Başka peki böyle balon balon öyle bir şeyler falan. Süsleme tarzı bir şey.
Ama bunlar ki açılacak ki yıl sonu şeyi.
Biliyorum bir son olduğunu biliyorum. Yani müziğin haricinde peki şu Allah masalar organizasyoncu getirecek mi? Evet.
Asil için ayrı bir.
Ee, şey Pozantı. O şekilde. Ben Adana'da Eğer siz buralardaysanız gelirsiniz yarın bir. Nereye geldik oğlum? Nereye geldik Asil?
Ebebe'ye geldik arkadaşlar. Şimdi biraz eksiklerimiz var. Onları alacağız. Sonra da hemen başka bir etkinlik var. Oraya gideceğiz. Sesim çok kısıldı bu arada. Gerçekten gitti yani, sesim kalmadı. Herkese günün ikinci yarısından selamlar. Biz Frank Bean'den kalktık. Eve gittik. Daha doğrusu önce Ebebe'ye gittik. Ebebek'te eksiklerimiz vardı. Aslan'a klozet kapağı falan aldım. Biraz atletleri falan azalmıştı. Onları tamamladım. Sonrasında eve geçtik. Çocukların ikisini de uyuttum. Aslan'ı babası uyuttu. Asil'i ben uyuttum. Şimdi Ceren'in etkinliği var. Curly's Flowers. Sesim çok kötü, kusura bakmayın. Hastalandım.
Ama yine de etkinliğe söz verdiğim için geldim. Şu an Gazipaşa'dayım. Hadi beraber günün ikinci etkinliğine gidelim arkadaşlar. Güzel.
Buyurun efendim.
Teşekkürler. Bakın bizim kahve date'i.
Evet. Cheers yapalım.
Hadi.
Yapamıyorum. Müzik biraz gıdası mıydı? <laughs>
Bizim buluşmanın romantikliği yağmur ve kahve.
Evet, çok güzel.
Ve arkada keman.
Süper.
İyi miyiz? İyiyiz bence. Siz o gün benden sonra kahve içmeye mi gittiniz?
Aynen. Dedim ya, gelsen aslında güzel olurdu diye.
Ay hiç vakit yoktu, gördün oğlanla.
Kızlarla bayağı.
Koştur koştur.
Hadi gidelim.
Karayip Korsan çalıyor, duyuyor musunuz?
Evet.
Çok severim. Benim sesim çıkmıyor ya. Çok kötü bugün. O kadar yoruldum ki bu aralar. Bir de çocuklar hastaydı falan, onları toparlayayım derken ben kendimi saldım.
Bu arada senin iyi değil mi? Arkadaşımın da adı. O yaşadı, sonra senin storyleri görmeye başladım. Allah Allah diyorum. Özge de diyor ki Gizem götürdük hastaneye, bir şey çıkmıyor. Ne kan değerinde düşüş.
<laughs> Sohbete
<laughs> Evet.
Bu ne kadar tatlı bir kamera.
dalmışız.
<laughs> Çok güzel.
Evet. Sen de tatlısın.
<laughs>
Ay siz böyle. Evet, siz devam edin. Ben <laughs>
<laughs> Çoluk çocuk konuşuyor.
Yo yo.
İçeriden bir çıkayım dedim.
İyi yaptın. Çoluk çocuk konuşuyoruz. Bebeğim süslemeler çok güzel olmuş.
Ay teşekkürler, sağ olun. Adının yarısını süsledim.
Ay yakında bir açılışımız var.
Ne açılışı?
Gelirsin süslersin. Sürpriz, şu an söyleyemem.
Süslerim tabii ki. Tamam.
<laughs> Sana söylerim sonra.
<laughs> Tamam, tamam.
Ay ar arkadaşlar etkinlikten çıktım şimdi. Eve doğru ilerliyorum. İyice yağmur bastırdı. Benim de sesim iyiden iyiye gitti böyle. İçime doğru gidiyor ses artık. Ve yorgunluktan konuşamaz hale geldim. Havada soğuk ve yağmurlu.
Yalnız kendimi tebrik ediyorum. O kadar çok e, işi bir arada hallettim ki bu aralar. Ama artık dinlenmek istiyorum. Birkaç gün evden çıkasım yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. <laughs> Yatacağım ve dinleneceğim. Bol bol çocuklarla vakit geçirmek istiyorum. Yılın son günlerini böyle sakin, telaşsız geçirip yılı sakin bitirmek istiyorum ve sakin, güzel, mutlu bir yıla girmek istiyorum. Hasta olmadan, umarım iyileşerek. Bu vlogu da burada kapatayım artık. Yeter bence. Bayağı bir şey çektim. İçerik, içerik, içerik. Bence güzel oldu. Güzel bir vlog oldu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beni Instagram'dan Vlog Sevosu takip etmeyi sakın unutmayın. Instagram'da da kombinlerimi falan, reels'larımı paylaşıyorum. Mutlaka oraya gelin. Sizi bekliyorum oraya. Sizi seviyorum. Diğer vloglarda görüşmek üzere artık. Öpüyorum.